EBOB ile problem çözme. Büyük parçalardan küçük parçalar elde ediliyorsa, yani büyükten küçüğe gidiliyorsa EBOB bulunur. Parça sayısını bulmak için A. Bir boyutlu cisimlerde parça sayısı eşittir büyük uzunluk bölü küçük uzunluk. B. İki boyutlu cisimlerde parça sayısı eşittir büyük alan bölü küçük alan. C. Üç boyutlu cisimlerde parça sayısı büyük hacim bölü küçük hacimdir. EBOB soruları genelde şöyledir. bir. Bidonlarda, varillerde, şişelerde, çuvallarda, kaplarda bulunan malzemeler, sıvılar başka kaplara aktarılıyorsa. iki. Tarlanın etrafına eşit aralıklarla kaç ağaç dikilir şeklindeyse. üç. İnsanlardan oluşan bir grup için kaç uçak, kaç otobüs, araba ve odalar gerekir şeklindeyse. dört. Dikdörtgenler prizması şeklindeki deponun içine kaç küp sığarsa. Küp şeklindeki depo ya da ev için kaç tane tuğla gerekirse. Kumaşlar, bezler, demir, demir çubuklar eş parçalara ayrılacaksa EBOB uygulanır. Bütün eşit küçük parçalara ayrılacaksa EBOB bulunur. Örnek olarak altmış kilogram ve seksen kilogram ağırlığındaki iki çuval buğday aynı büyüklükteki çuvallarla taşınacaktır. En büyük ölçüdeki çuval kaç kilogram olmalıdır? Yine örnek biri çözelim. Bunun için kalemimizi alıyoruz. En büyük ortak bölenini bulacağız. altmışı yazıyorum. sekseni yazıyorum. ikiye bölünür otuz. kırk, her ikisini böldüğü için artı koyuyorum. ikiye bölünür on beş. yirmi artı koyuyorum. ikiye bölünür on beş bölünmez indi. on. ikiye bölünür beş. on beş bölünmez. üçe bölünür beş. beş. beşe bölünür bir. Şimdi buradan EBOB diye yazıyorum. Altına iki çarpı iki çarpı bir de şunu şöyle işaretliyorum. Çarpı beş. dört çarpı beş eşittir yirmi kilogram olmalıdır.
Örnek iki, seksen santimetre ve yüz yirmi santimetre uzunluğunda iki demir çubuk boyları birbirine eşit parçalara ayrılacaktır. Bir parçanın uzunluğu en fazla kaç santimetre olur diye sormuş. Şimdi açıklamamızda ne diyoruz? Sorularda büyük parçalardan küçük eş parçalar elde ediliyorsa soru EBOB ile çözülür demişiz. Hemen EBOB'la ne yapalım? Bu soruyu çözelim. Şöyle alıyorum. Kalemimi de alıyorum. seksen, yüz yirmi, ikiye bölünür. Artı koyuyorum. kırk, altmış, her ikisi de ikiye bölünür. Artı koyuyorum. yirmi, otuz, her ikisi ikiye bölünür. on, on beş, ikiye bölünür. beş, on beş bölünmez, iner aşağı. üçe bölünür. beş bölünmez, indi. on beş üçe bölündü. beş. beşe bölündü. Her ikisi de beşe bölündü. bir, bir. EBOB diyorum. iki çarpı iki çarpı iki çarpı beş. Burası dört çarpı on eşittir kırk santimetre. Evet. Örnek üç. elli altı kilogram ve kırk iki kilogram ağırlığındaki iki çuval pirinç aynı büyüklükteki çuvallarla taşınacaktır. En büyük ölçüdeki çuval kaç kilogram olmalıdır? Yine elli altı ve kırk ikinin EBOB'unu bulacağım. Neden? Çünkü daha küçük çuvallarla taşınacak. Yani elli altı ve kırk ikiden daha küçük çuvallarla taşınacak. Ve bu taşınacağı çuvallar en büyük ölçüde olacak. ikiye böldük yirmi sekiz. ikiye böldük yirmi bir, artı koyuyorum. ikiye böldük on dört. yirmi bir bölünmez. ikiye böldük yedi. yirmi bir bölünmez. üçe böldük yedi. yedi aşağı indi. yediye böldük artı bir, bir diyoruz. EBOB eşittir iki çarpı yedi eşittir on dört kilogram olmalıdır. Şimdi on dört kilogram olduğu zaman elli altıyı on dörde bölersem eşittir dört çuval. kırk ikiyi on dörde bölersem üç çuval gerekir. Toplam yedi küçük çuval gerekir.
onuncu soruyu çözmeye çalışalım. İki demir çubuğun uzunlukları kırk sekiz metre ve elli dört metredir. Bu demir çubuklar eşit uzunluktaki en büyük parçalara ayrılacaktır. Buna göre bu demir çubuklardan elde edilecek toplam eşit parça sayısı kaçtır diye soruyor. Bunun için yine şöyle beyaz tahtamızı açtık. Küçük parçalar olacağına göre <clears throat> kırk sekiz ve elli dördün EBOB'unu bulacağım. ikiye böldüm yirmi dört, yirmi yedi artı koyuyorum. ikiye böldüm on iki, yirmi yedi. ikiye böldüm altı, yirmi yedi. ikiye böldüm üç, yirmi yedi. üçe böldüm her ikisini böler. dokuz, bir. üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. EBOB iki çarpı üç eşittir altı metre. Şimdi kırk sekiz ve elli dördü ayrı ayrı da yapabilirim. elli dördü altı metreye böldüm. Buradan dokuz parça. kırk sekizi altıya böldüm. Buradan da sekiz parça. Ve toplam dokuz artı sekiz on yedi parça olur. Şöyle de yapabiliriz bunu. elli dört ile kırk sekizi toplarız. yüz iki metre eder. yüz iki metreyi de altıya böleriz. bir kere altı altı. kırk ikide yedi kere var. yedi kere altı kırk iki çıkarırsak on yedi parça. Şimdi on birinci soruyu çözeceğim. Bir markette satılan bulgurun pilavlık olanından yetmiş sekiz kilogram, çiğ köftelik olanından altmış beş, altmış beş kilogram vardır. Bulgurlar hiç artmadan ve birbirine karıştırılmadan eş paketlere doldurulup satılacaktır. Bu iş için alınacak naylon paketlerin her biri en az kaç kilogram olmalıdır? E demek ki daha küçük parçalara bölünecek. Öyleyse yani Büyük çuvaldan küçük çuvallara, büyük çuvaldan küçük çuvallara konularak satılacak. E şöyle bakıyorum, yetmiş sekiz ve altmış beş hangi sayıya bölünür? Şöyle ikiden başlayalım. ikiye bölünür. otuz dokuz, altmış beş, üçe bölünür. on üç, altmış beş, beşe bölünür. on üç, on üç. on üçe bölünür. bir, bir. EBOB eşittir on üç kilogram. Yani torbanın en büyüğü on üç kilogram olacak. Evet, şöyle bakıyoruz. on üç kilogram. Şimdi yetmiş sekiz kilogram için yetmiş sekizi on üçe bölersem altı paket veya altı çuval, altı torba diyebilirsiniz. altmış beşi on üçe bölersek beş paket. E, toplam kaç paket lazım? altı beş daha toplarsam hepsi için on bir paket gerekir. Yani soru farklı şekillerde karşımıza gelebilir bu soru. Bir markette satılan bulgurun pilavlık olanından yüz dört kilogram, çiğ köftelik olanından doksan bir kilogram vardır. Bulgurlar hiç artmadan ve birbirine karıştırılmadan eş paketlere doldurulup satılacaktır. Bu iş için en az kaç pakete ihtiyaç vardır diyor. Biraz önceki soruyu biz çözmüştük. Yine doksan bir ve yüz dördün EBOB'unu bulacağız. ikiye bölünür, doksan bir bölünmez. elli iki. ikiye bölünür, yirmi altı, doksan bir bölünmez. ikiye bölünür, on üç, doksan bir. yediye bölünür, on üç, on üç, yedi, üç, yirmi bir, yedi kere bir, yedi, dokuz. on üçe bölünür, bir, bir. Şimdi buna göre EBOB on üç kilogram. En az kaç pakete ihtiyaç var diyor. doksan biri on üçe bölersem yedi paket burada. yüz dördü on üçe bölersem sekiz paket de burada. yedi artı sekiz eşittir on beş paket.
Evet. Bir markette satılan bulgurun pilavlık olanından yüz kırk üç kilogram, çiğ köftelik olanından yüz elli altı kilogram vardır. Bulgurlar hiç artmadan ve birbirine karıştırılmadan eş paketlere doldurularak pilavlık her bulgur paketi kırk sekiz T L'ye ve çiğ köftelik her siyah bulgur paketi elli dört T L'ye satılacaktır. Buna göre marketteki bütün bulgurların satışından bu market kaç T L para kazanır diye bir sorumuz var. Şimdi yüz elli altı ile yüz kırk üçün EBOB'unu bulacağız. yüz elli altıyı yazıyorum. yüz kırk üç yani ikiye bölünür. on beşte yedi defa var. on altıda iki, sekiz defa var. yüz kırk üç bölünmez, indi aşağı. ikiye bölünür otuz dokuz. yüz kırk üç üçe bölünür on üç. yüz kırk üç. Şimdi iki, üç, beşe bölünmez, yediye bölünmez. on bire bölünür mü bir bakalım. on üç bölünmez, indi aşağı. yüz kırk üçte on bir bir defa var. otuz üçte on bir on üç defa, üç defa var. on üçe bölünür. Her ikisini böldü. bir, bir. Şimdi EBOB eşittir on üç kilogram. Şimdi sırayla gidiyoruz. yüz kırk üçü on üçe böleceğim. Bir defa var on üç. on üçte bir defa var on üç. Çıkardım sıfır. Bu nedir? on bir paket. on bir paket olan nedir? Pilavlık. Pilavlık olanı kırk sekiz T L'ye satılıyor. kırk sekiz ile on biri ne yapacağım? Çarpacağım. kırk sekiz, kırk sekiz toplarsam on iki elde var bir, beş yüz yirmi sekiz T L. Şimdi yüz elli altıyı ne yapalım? on üçe bölelim. Bir defa var on üç. yirmi altıda iki defa var yirmi altı. Çıkarttım sıfır. on iki paket. Nedir bu on iki paket? Çiğ köftelik. Çiğ köftelik her bulgur paketi elli dört T L'ye satılmış. Bunu da elli dört T L'den satalım. on ikiye.
iki, dört, sekiz, iki, beş, on. elli dördü ekledim. sekiz, dört, altı yüz kırk sekiz T L. Şimdi şurada hemen beş yüz yirmi sekiz, altı yüz kırk sekiz topluyorum. sekiz, sekiz, on altı, elde var bir, yedi, beş, altı daha on bir, bin yüz yetmiş altı T L. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Konu anlatımına devam edeceğiz.